Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda yine Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk var. Evet, delirdi gibi gözüküyor.
Merhaba arkadaşlar. Kudurdum. <laughs> Ortaya mı koştun sen?
Evet, sen direkt oraya koş. İki tane şey, bir tane demir, bir tane chain pantolon aldım, bir tane de ekmeğim var. Biri öldü. İlk ölen ben değilim. Sevindim. Sen direkt bakayım arkamızda biri var mı?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir kainlik yapayım. Bu videoyu ya ben ya Yasin kazanacak.
Ya zaten kazı öyle bir şey olmazsa bilmeyeceksiniz.
Oha Yasin sen büyücü müsün Pampa?
<laughs> Sen o tarafa, o zaman ben büyük yere gideyim.
Sen Gandalf'ın kuzeniydin değil mi Yasin?
Sen orada iki üç chest var, var galiba. Bunlara Aa.
Just one. Hop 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 ah. <laughs> Baba bende de demir var.
Ben de chain pantolon var sana. Kendime de demir.
Niye bana chain kendine demir de bana demir kendine chain değil?
Ha?
Bencil misin kardeş?
Ne dediğini anlamadım.
Diyorum ki hava çok güzel ya.
Aynen.
Çocukların ellerinde.
Allah sıkıştım. Daha takılacağım var.
Ben de iki tane tahta kılıç var. Iy ezik.
<laughs> İki el, yalnız iki el olsa güzel olurdu.
Uy.
Bir tane öyle mod var da işte.
Aynen, aynen, tam onu diyecektim var ya bir tane öyle mod var diye. Sen şu an neredesin?
Kule dediğim taş kazıyorlar. Kule dediğim böyle burada büyük bir alan var ya. Büyük alan dediğim de şey yani.
Hop.
Kale.
O pampa full zırhlıyım.
Neredesin? Ben kaleden çıktım.
Tam şuradayım.
Ho!
Full zırhım var.
İyi, gel al şunu. Vurma lan. İtem attım sana.
Benim.
Şeyde kuleyi aldın mı?
Hayır.
Tamam sen kuleyi al. Ben şuradakini alacağım.
Hayır şimdi diyelim almadım. Hayır. Antivirüs pop-up.
Bana bana ayakkabın var mı?
Hayır. Var ama kendim giyiyorum. Oh. Tam sen ayakkabın var mı dedin. Kuleden ayakkabı çıktı.
Hmm. İyi biriyim demek.
Antivirüs programınızın süresi dolmuştur. Lütfen yenileyiniz.
Hayır, yenilemezsen.
Hayır şimdi. Yenilemedim. Yasin neredesin? Ya Yasin beni bıraktın.
Bizim rotada gidiyorum ben. Orada bir şey var ya. Bina tarzı bir şey hani. Crafting table var. Oo, demir buldum.
Bende de var demir at.
Ben atacağım değil mi? Bende çubuk da var.
Evet.
<laughs>
Ben de şu. Abi Yasin sen atacaksın tabii. Sende Stone Sword var.
Hayır, o şey senin zırhın tam diye sana verebilirim aslında mantıken.
Nerede?
Zırhın puanı kaç? Kaçta kaç? Oh! Seni başkası zannettim. Kalbim duruyordu biliyor musun?
At. At zırh, at zırh at zırh. Şey iron at.
Dur.
Oha balığı çaldım.
Al. Stick var mı sende?
Var var.
Dur şunları pişireceğim.
Ben nasıl bir arkadaşım Yasin ya?
İyi. Kötü. Orta. Ok, ya istiyor musun? Al bir tane atayım sana.
Abi tavuğunu bile çaldım ya.
<laughs>
<laughs> Cidden haberin olsun, pişirdiğin tavuğu çaldım az önce.
Ödünç al.
Hatta ikinciyi de çaldım.
Ya dur ya, bana ver onu. Ee, bakayım benim başka pişirecek yemeğim yok. Tamam hadi çıkalım. Of fena acıkmışım. Tavukları bana versene.
Dur ben de pişirilecek çok.
Sen onları pişir. Onlar daha çok şey yapıyor. Bir tane açtım var.
Dur.
Tavukları bana at. Hadi gel gidelim. Kapıyı kapa çıkarken.
Merci.
Mushroom görürsen topla. Vurma lan.
Al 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 al.
İyi. Oo, papucum var.
Şu an senin zırhın benden daha iyi.
Kaç puanı seninkine?
Dört buçuk. Senin beş.
beş. <laughs> Şu dağda, dağın arkasında var bir tane, ben onu alacağım.
Var ya yine inadına önce ayakkabı yapmadım. İnadına önce ayakkabı yapmadım ha. <laughs> Zırh puanın daha yüksek olursa sen olursun diyor.
Evet, şimdi sen oradan ilerle.
Aha,
Ben geliyorum. Şurada bir chest var. Yani arkada olduğu için bilmiyorum. Bence daha güzel itemler çıkabileceği düşüncesiyle. Evet, demir çıktı. İyi ki gelmişim. Bir tane de taş kılıç.
aa, bana da taş kılıç çıktı ha.
Bayağı şu an dört tane toplam taş kılıcımız var.
Ben şey su ardındaki ikili chest'teyim. İkinci chest.
Tamam onu al. Ben üstten gidiyorum. Aa ben senin arkandayım lan.
Niye sapık mısın kardeş? Ahü ehü. Uf uf hareketi görmedin. Hareket. Hareket.
Aa bir dakika, ben şuradaki chest'i almayı unuttum. Hayır. Her seferinde unutuyorum ya.
Abi yok artık. Chest'ten dört item çıktı.
Boş. Sen almışsın.
Ya hayaletler aldıysa.
Olamaz. O zaman kaçmalıyız.
<laughs>
Geldim.
Oo, buradan atlasam ölür müyüm?
Bakayım. Yavaş in ya.
Shit.
Oha hiç canım gitmeden indim. Boş mu? Gel ikili chest'e inelim.
Bilmiyorum. Senden hızlı inerim, var mısın iddiasına?
Ben buradan atlarım da yani canım gitmesin diye. Hiç can gitmeden ama.
Ya bak.
Hadi bakalım.
Ah. Hiç canım git.
Aa yarım canım gitti ya.
Oo.
Bir o bas bas bas. Boş. Şuradaki chest'i çok az kişi biliyor bak.
Hani dur onu ben alacağım. Ne çıktı içinden?
Papuç. Demir.
Ha?
Ay şey altın papuç çıktı.
Pabuj. Pabuj ya.
Hmm, bir dakika şurada bir chest var.
Çok gereksiz item'ım var ya. Arkadaşlar lütfen item demeyelim. Lütfen.
Bir dakika sen şuradakini.
Dur o. Ana biri gelmiş buraya ya.
Abi sen orada ölen birinin şeyini aldın ya, ne kadar ballısın ya. O adam nasıl öldü ben onu çözemedim.
Şu nerede vardı? Şu ağaçlardan birinde mi vardı?
Bak orada bir yerde var ya. Yalnız ne bileyim çok kendimi garip hissediyorum.
Ha, neyse uğraşamam onunla. O yere demir kılıç attım.
Şey şey e, yemeğe gidelim.
Abi oyunlardan alışma, Q'ya basınca silah değişiyor ya.
Alınmış. Gemiye gidilmiş galiba.
Q'ya basıp silah. Ha?
Galiba gemiye gidilmiş. Gemiye giderken bir chest var, onu boş buldum. Gemiye bakıp bakayım mı sence?
Arkandayım pampa.
Bakayım mı bakmayayım mı? Bakalım ya, ne olur ne olmaz. Bot.
Bakalım diyeceğim biliyorsun.
Şu chest'e bakacağım. Şeyse eğer alındıysa of. Vallahi oldu, hiç gitmedim biliyor musun? Lan.
Gittim bu sefer.
Alınmış. Çık çık yerden. Şu tarafa şu tarafa. Kıyıya şurada tarla tarzı bir yer var. Ha. O tarafa.
Canın gitmiyor değil mi çok?
Hiç gitmedim. <laughs>
İtiyorum pampa.
Ah! Balık tutalım.
Balık tutmuyor bunda ya.
Tutuluyor tutuluyor.
Ay, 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 yürürken balık tutalım.
Çıkmadı. Arkamızdan adam gelip öldürüyormuş.
Ne gülerim.
Çıkmadı ya, tamam boş ver. Dikkat et, tuzak var burada. Girersen çıkamazsın. Oha dur lan ya.
Aa bir şey tuttum.
Boş. Abi yandık. Çok ciddiyim, yandık. <laughs> Dikkat et, tuzak var her tarafta.
Oh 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 oh.
Abi yuh ya. Bu nedir ya?
Sen aldın sonuçta onları ya. Abartma.
Gel gel gel, sana çok izlerim var. Abi ne kadar ballıyız. İki tane ölünün şeyinden yararlanıyoruz şu an.
Ne? Aha. <laughs> Yasin Yasin.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Bu videoyu en şanslı videomuz ilan ettim şu an. Oha mükemmel. Sana bir bot vereyim mi?
Oha form.
Bir dakika. Biri geliyor sana.
Var ya chest'ten bir tane demir eşya çıktıysa ne olayım ya.
Gel gel gel. Gel sana zırh vereceğim. Kask, demir vereyim. Bir dakika dur. Chest plate.
Ben fullüm full full full. Chestplate'im oğlum senden iyiyim şu an.
Bir dakika dur. O zaman ben şu taş itemleri atayım yere.
O zaman sen bana item ver falan.
Bir saniye. Benim ayakkabıya ihtiyacım var. O demir varmış. O ben ben senden daha iyiyim.
Biri dalıyor, biri dalıyor.
Var ya, şu an senden daha iyiyim. Oha yerde. Ya taş item çıktı. Dur lan dur. Oha bayağı canım. Dur dur.
Papa sen balık. Aa gel üç kişi kalmış ortaya gidelim.
Üç kişi değil iki kişi. Dur benim yemeğe ihtiyacım var.
Aha aha aha. O Diamond Sword'lu adam, Diamond Sword'lu adam. Adam ok atıyor, adam ok atıyor, adam ok atıyor.
Atıyor. Kaç geri kaç geç kaç kaç. Ya bende demir olsa dalardık da. Gel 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 şu tarafı beni takip et. Lan! Gel gel gel.
Ne?
Arkamızda mı? Yok değil. Korkuttu. <laughs> Hadi gel. Oley.
Gel şu windmill'in içinde var bak şurada.
O sen na- nasıl oraya çıktın? Nereye çıktın? Wow. Ah çok havada bir alış yapacaktım.
Şurada var mı acaba lan?
Bende şimdi üç tane diamond var. Ne yapacağız onları? Falan. Bakayım.
Ben şuraya bakıyorum.
Ya benim de demir kılıca ihtiyacım. O chestler yenilenecek. İkili chest'e yaklaşalım mı?
Of of. O iki chest'e gitsek. Neredesin Yasin? Ha, geliyorum.
Şurada boğa tarzı bir şey yapmış adamlar. Şekil olmuş.
Abi o değil de şu an elindeki diamond, elinde Diamond Sword olan liseli birimizi öldür. Birisini öldürse çok kötü olur ya bizim için.
Hmm.
Acaba adam harbiden liseye mi gidiyor?
Chest'ler. Belki adam değil. <laughs>
Yasin sen var ya sen. Zeka fışkırıyorsun. Gel o ikili chest'e
Bu chest'ler yenilenecek. Sen o ikili chest'e git.
gel.
Ben geri şeyin oraya gideyim. Demir bulursan şey yaparız hani. Aa bir dakika oraya nasıl çıkacağız? Oraya çıkış yok. Gel gel gel. Ne yapacağız biliyor musun? En baştaki rotaya, rotanın başına gideceğiz.
Ben ikili chest. Oha üç tane ink sac buldum la.
Ne?
Ink sac buldum.
Nasıl oluyor o iş?
Oha. <laughs> Oha çok şekil bir şey yaptım şu an.
Görüyor musun beni?
Ha, bir dakika şimdi geliyorum. Görüyorum. <laughs> Bu nasıl? <laughs> Nasıl lan? Chestler yenilendi mi? Yenilenmemiş. Abi daha şu an ay ne tarafta? Şuradaki ay mı?
Bilmiyorum. Ay nerede? Ha şurada.
Ay şuradaymış. O tam tepeye çıkınca benim bildiğim chestler yenileniyor. Yani daha var.
Neyse gel gel yanıma video arası.
Aa, chestler yenilendi.
Wow. Sen oradaki ikiliyi al. Aha. Ben direkt ilk şunu alayım.
Sen şeyin oraya git. Kızıl del derelerin şey var ya orası. Hani yeri.
Gel ikiliye gel ikiliye.
Ben geleceğim şimdi. Şey yapıyorum şu an. Ee, yer ikili alıyorum. Suyun tepesinde olan. Ya hadi. O şuraya çıkmak sinir ediyor beni.
Aa, abi ikiliye koş ikiliye.
Ben ikiliye koşuyorum zaten şu an. Koşmuyorum da yüzüyorum yani. Uçuyorum.
Botun yok mu Pampa? Ben şu troll chest'ini alıyorum. Oo diamond. Var mı diamond'ın?
Hayır.
Iron buldum bir de bu arada.
Oha. İyi.
Sen şu an full iron'sın değil mi? Kılıç dışında.
Hı hı.
Oha ikili chest'i tek başıma açabiliyorum. Oha ikili chest'i tek başıma açtım.
Aa. Evet evet açılıyor.
Açtım zaten.
Ben daha önce açmıştım.
Ama üzgünüm ya sana bir şey çıkmadı.
Oh yeah. Tepeye çıkışı buldum. Tepeye çıkışı buldum. Bu benim için mükemmel oldu. Şeye doğru geri gidiyorum. Bizim en başta gittiğimiz rota var ya. Yani at, şey e, büyük kale tarzı bir yer vardı ya, oraya doğru geri gidiyorum. Sen ikili chest al, Kızıl Dedelerin orada bir tane şey var.
Tamam.
Al abi sen topla yani o tarafı. Bu arada bizim zırh, biz bende var ya bayağı şu an zırh set var. Yaklaşık iki tane çok iyi set var. Chain ve demir neredeyse yarısı. Şey e, bu sebeple adamlar kötü yani şu an, öyle diyebilirim.
Bu mümin sebeple.
Yani taktik düşünecek olursak.
Ben şu an Kızılderili kabilesindeyim Pampa. Bir diamond bulursam bu oyun bizim.
Bir tane demir lazım bana şu an.
Ben demir bulursam zaten bizim oyun.
Bende iki tane demir var lan.
Hayır, bana şu an demir lazım.
E gel yanıma vereyim ya.
Flint and Steel olsaydı şu an tüm itemleri yakacaktım. Yerden.
Ben şu an botun oralardayım ha.
Ve envanterim bayağı rahatlayacaktı. Şu an full set var yani, öyle söyleyeyim sana. Adamlar alırsa
Ben de şu an şu an inventörümde bir tane chainmail, bir tane iron set var. Bir de kendi setim var üstüne.
Hmm,
Diamond bulacak mı? Bulamadı.
Of stick
Aramaya tam gaz devam ediyor.
Hmm.
Of. dört kere dört on altı canım çeker diamond. Alakasız. You are my husband. Do you have some diamond? Hmm.
Ben ee, burada kale tarzı bir, bir şey var ya, oraya geldim. Demir buldum. Kendime demir hemen yapacağım. Biliyorsun değil mi? Chestler mesela üç, iki kere yenilenebiliyor arda arda.
Vallahi.
Hmm. Bir kere daha yenilenebilir yani. Yenilenebilir.
Yeni bilinir.
Ben bir kere yaşadım öyle bir durum. Ya emin değilim ama öyle oluyor yani büyük, büyük ihtimalle. Yaşadığımı hatırlıyorum. Ben şimdi demir kılıç yaptım. Oyun bizimdir. Sen böyle düşüp falan bir şekilde ölmezsin. Ee,
On üç tane demirim oldu ya.
bende de oldu. Ben şey yaptım. Geçen oyunların birinde şey, o kadar çok demir vardı ki oyunda.
Ha.
Sana şöyle söyleyeyim bak. Ee, adam şey yaptı. Demir blok. Demirden blok. Ben demirden ayakkabı yaptım. Demirden kafalık yapacaktım. Bir tane daha demir lazımdı. O yüzden yapamadım. Bayağı demir vardı yani.
Abi dört tane demirim oldu.
Ben altın elma yapacağım kendime biraz sonra.
Benim iki tane altın elmam var.
Karşıma bir adam çıkarsa çok tırsacağım var ya. Bu taraftan da ilk defa bu çadırlara geliyorum. Şu an sıkıştım. Bir adam gelse tak bitti işim.
Sıkıştın mı?
Sıkıştım dediğim şey. Yani küçük bir alan, dar alana girdim.
W C A S D F G H J K. Anladın inceyi. Hiç ince değildi.
Oha bir dakika bunlar.
Acayip kalındı.
Hı.
<laughs>
Hmm, hmm.
Bakalım şu kaleyi almışlar mı? Biri almış mı yani? Almadılarsa var ya büyük ihtimalle Diamond çıkacak içinden. Çok ciddiyim.
Of.
Çıkmadı. Of, Diamond zannettim ya. Yalnız biz çok ayrı dolaşıyoruz var ya, kötü oldu bu biraz.
Ya Yasin sana hiçbir şey olmaz ya.
O iki, ikisi grup olmazsa büyük ihtimalle kazanacağız da.
Abi oha, o chest kimse alamaz mı?
Ya bu şu an benim girdiğim yerde galiba alındı burası. Çünkü içinde sadece dedirikler falan var.
Hadi bunu açıklayın ateistler.
Of. Kaç tane stick var? beş.
Oba. Bir parkur bitirdim. Ucunda chest vardı ve chest'ten iron çıktı.
Oh yeah. Kendime altın elma yapacağım.
Hacı biz bu iron'ları
Aa, ama elmam yok. <laughs> Öyle bir sorun.
biz bu iron'ları nakite dönüştürebiliyoruz mu ya?
Ne taraftasın sen?
Bu işi bottayım.
Bot. Oo, bayağı aramızda var ya. Bir map var yani o derece. <laughs> Bir harita var aramızda. Ben geliyorum. Ben spawn'a gidiyorum. Sen de spawn'a git.
Hayır abi şu anda dia şeyli adam var.
Olsun, ben gidiyorum.
Dur ben bir diamond sword yapmak istiyorum kendime. Tam dur şurada üç üç chest var.
Tam da spawn'da mesela diamond kalmış falan olabilir. Sen karaya çık da spawn'da kimse yok.
Yok mu?
Üstünde pasta var hatta. Crafting table'ın.
Demek ki adam acıkmış.
Demek ki adam. Oh! Adam var. Adam var. Adam var. Adam var.
Gelme abi dur kaç oradan şimdi. Ölme sakın ölme. Kötü yaparım ölürsen.
Öleceğim büyük ihtimal. Olmadı böyle adamı öyle bir dolaştıracağım ki. Adam takip ediyor. A- şey yapıyorum.
Abi öleceğim bak.
Kızıl del delilerin oraya gel. Abi şu kelimeyi var ya bir gün söyleyeceğim de. Hem heyecandan hem de şey var. Adam galiba kaybedecek beni.
Abi diamond bulmak nasip olmadı ya.
Lan! Çok hızlı geliyor adam. Adam fena geliyor abi.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Gol attı.
Spamdayım. Spamla koş. Spamla koş. Spamla koş.
Koşuyorum.
Aa! Sağımdan solumdan. Ne taraftasın? Of. Tren, tren, tren ne taraftaydı? Tren ne taraftaydı? Ha o sen misin?
Hı hı.
Adam var arkamda. Adam var, geliyor geliyor, ok, ok falan atacak. Dur şurada. Geldi. Dur dur arkasındayım, görmedi beni. Gördü. Lan. Vurdum adama iki kere. Sen üç, dört, beş, altı, yedi. Olmadı yedi aslında. dörtte falan kaldı. Lan bana vurdun. Oh yeah!
Uy.
Oh yeah!
Oha.
Diamond kılıcım var. Bir tane daha diamond kılıcım var. <laughs> Oha adam kaç diamond kılıç yapmış. Gerizekalı mı bu? <laughs> üç diamond kılıcım var. <laughs>
<laughs>
Dur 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 dur. Kaç tane diamond'ım var?
üç.
Aa bir tane daha olsaydı. Al diamond kılıç. Dur yeri yakmalıyız.
Hayır gel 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 rekor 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 gel.
Flint and steel al. Flint and steel al.
Gel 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 rekor. Gel abi dersimiz oyun rekoru kırıyoruz şu an gel.
Bir dakika dur dur yeri yakmalıyım.
Koş koş. Koş koş.
Geldim. Ne?
Dersimiz oyun rekoru kırıyoruz. Al.
Al şunu.
Bir episodda görülen en fazla di- diamond miktarı.
Oo.
Diamond Sword.
Al tamam.
Ben de iron block yaptım.
Gel gel gel. İtemleri şey yakacağız gel. Adam almasın diye başkası. En çok item yaktığımız oyun olacak galiba bu. Full ben... Lan! Bir yirmi altı ok yeter ya.
Tamam bu adam bizde ya çantada keklik.
Alırız adam alırız.
Biliyorsun ben çantada bir keklik görmedim.
Benle şey yapmaya çalıştı. Takım. Her türlü alırız. Ben de takım olmaya çalıştı. Wow! Lan! Dur yakacağım onu.
Oğlum ben sağdan gideyim sen soldan git.
Lan bana vurdu. Dur dur öldü.
Niye canı gitmiyor abi onun?
Lan! Lan o kadar uzaklaş, nasıl canı gitmiyor bunun? Vurdum.
Hadi bunu açıklayın ateistle.
Aa seni vurdum. Neyse yaklaştırdım ben yine. Dur gel sana şey atayım.
Yeah, ben öldürdüm. Oha! Oha gel Diamond. Hayır. Diamond ayakkabı yapacaktım. Diamond var mı sende Diamond?
Bir tane var diamond.
Ver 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 çabuk çabuk çabuk. Ver.
Ne yapacaksın çok merak ettim.
Diamond ayakkabı.
Ya Yasin hayır hayır hayır. Eşit savaşacağız.
İlk Diamond ayakkabım. <laughs> Geçen oyunda sen eşit savaşmadın abi. O, o video çıkacak şimdi yakında. Bir dakika bekle. Lan! Tuzağa düştüm zannettim.
Kaç okun var? O zaman
yirmi üç tane altınım var.
kaç?
<laughs>
Kaç tane?
Altın, altın, oha.
Kaç altının var?
Oha, üç stack sekiz tane al, şey altın şeyim var. Gold nugget. Ya ne yapıyorsun ya? Olmaz öyle. Olmaz öyle. Ayıp ediyorsun. Gold, gold, Golden Apple rekorunu kıracaktım.
<laughs> Abi ok at ok ok.
Hiç valla. Eşit kapışıyoruz.
Ya iyi başlıyorum dal dalıyorum o zaman abi. Sen kaşındın.
Ha!
Öldüm abi ya.
Yay! <laughs> Bir canım kala.
Hiç eşit şey yapmadın ki abi.
<laughs> İtem saçma.
Kaç canım var? Kaç canım var?
Yarım canım. Oo da blok vardı. Oo! Mükemmel öldürdüm. Oh.
Ya aferin Yasin. Çık git ya ben gidiyorum arkadaşlar.
Arkadan ezan da geldi. Mükemmel. Ee, bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar.
Ben daha bu basket.
Hiç belki laf bırakmıyorum çünkü konuşacak eşitsizlik falan falan. Görüşmek üzere.